Hatay'ın Samandağ ilçesinde duvarda sıkışarak mahsur kalan yavru kedi itfaiye ekiplerinin duvarı kırmasıyla kurtarıldı.
Hafif kerpiç mi? Evet. Hafifse iyi.
Samandağ ilçesi Deniz Mahallesi'nde yavru kedi duvar arasında sıkıştı. Duvar arasında mahsur kalan kediyi gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri duvarı kırarak hummalı çalışmayla kediyi kurtardılar. Sağlıklı şekilde kurtarılan yavru kedi beslenerek doğal yaşam alanına bırakıldı.
Dur tamam Polat'ı. Kahraman itfaiyeci.